Ara filmimizi takalım. Pil falan takmıyorum şu anda. Kısa devre var mı ona bakacağız. Amper çekiyor mu? Kısa devre var mı ona bakacağız. Takalım. Bu arada taktım. Bak. 0.6, 0.5 değil mi? Devamı yok. Bu bizim için kısmen iyi. Pil tırnağımızı ölçelim. Kaç volt var? Sağlıklı gelen giden var mı? Analiz nasıl yapılır? Ölçüm nasıl yapılır? Neye göre yol alınır? Arıyoruz. Ölçü aletimiz pil tırnağımızda 3965 dedi ve stabil. Dalgalanma yok, sekme yok. Normal bir şey geliyor. Mevcut anakart üzerinde bulunan test pointleri bir dokunacağım. Burada noktacıklar var anakartın. Ve oradaki noktalardan bakalım kaç voltlar geçiyor. Power çalışıyor mu anlayabiliriz iyi kötü. Kaçmış? Bu hatta bir sekme var şu anda ama pil takılı değil. Devam edelim. Diğer hatlara bakalım. Aynı. 5 volt giriş yapmış. O güzel haber. Pil tırnağına da geliyor. Bak burada 0.12 diye bir hat var. Bu bir sıkıntılı hat şu anda. Ya da incelemeye devam. 0.11 bak bir hat daha sıkıntılı.